Sevda Hanım yakında Engin Bey'le evleneceksiniz diye duyduk, doğru mu?
Ay siz de bir şey duymayın. <laughs> Doğru, yakında evleniyoruz. Gerçek aşk insanın başına ya bir kere gelir ya hiç gelmez.
Tarihi aldınız mı?
Tarih yakında inşallah arkadaşlar, yakında.
Ha, arkadaşlar biz daha Merve'yi alacağız. O yüzden müsaadenizi isteyelim.
Anlaşabiliyor musunuz?
Ay ben doğursam bu kadar severim. <laughs> O da beni tabii. Aynen öyle. Ha geldi. Merve gel sarı şekerim. Gel sarı şekerim. <laughs> Merve'miz de geldi.
Sevda Tepeli cici annen olacak, mutlu musun?
Yani.
Birlikte en çok ne yapmayı seviyorsunuz?
Genel işte seviyoruz.
Peki anneniz Dilek Hanım bu duruma tepkili mi?
Arkadaşlar <laughs> biz artık müsaadenizi isteyelim. Teşekkürler, sağ olun.
Sevda Hanım bir aile fotoğrafı alabilir miyiz? Tabii.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Hadi gel prenses. Gel.
Sevda Hanım.